Zihinsel tatmini sağlıyor. Zihinsel pik düzeyde tatmini sağlıyor zihinsel düzeyde. Bunun yolu da zihinsel olarak üretmek, zihinsel olarak yaratmak ve zihinsel olarak en çok bizi doyuma ulaştıracak şey, değerli hissettirecek şey değerlerimizi yaşamak. Yani diğer insanların hayatlarına değer vermek, diğer insanların hayatlarına olumlu şeyler, olumlu katkıda, olumlu etkide bulunabilmek. Diğer insanların ve kendi hayatımızı kolaylaştırabilecek şeyler yapabilmek. Bunlar bizi daha iyi bir insan, daha yüce bir insan yapar. Elde ettiğimiz statü, başarılar değil. Elde ettiğin zenginlik de değil. Bunlar seni daha değerli yapmaz, daha değerli de hissettirmez. Asıl değerli hissettirecek olan şey senin emeğindir. Asıl değerli hissettirecek olan şey senin yaptıklarındır, ortaya koyduklarındır, var ettiklerindir, yarattıklarındır. Olmayan hayalini gerçeğe dönüştürme mücadelendir. Asıl seni doyuma ulaştıracak, tatmine ulaştıracak olan şey. Ve bunları yaparken etik değerlerinden, ahlaki kurallarından, sana dininin, inandığı şeylerin kurallarından ödün vermeden bunları asıl yapmak seni asıl doyuma ulaştırır. Ve senin en büyük kriterin de vicdanındır. İşte bunların hepsi anlattığım bu tüm çerçeve iç motivasyon. Ve dış motivasyondan hayatını iç motivasyona geçirme, iç motivasyon ve dış motivasyonun maddeler halindeki tezahürlerini ve sorunlarını göreceğiz ve dönüştürme yöntemlerini göreceğim. Örnekler vererek.